Yusuf, biz kalkalım artık.
Olur, kalkalım.
Çocuklar yine beklerim. Ailenize de selam söyleyin.
Geliriz abicim.
Söyleriz abicim.
Hadi arkadaşlar, yarın okulda görüşürüz.
Görüşürüz.
Evdekilere selam söyleyin.
Olur, söyleriz Emreciğim.
Annesinin güzel kekleri, abisinin tatlı sohbetleri olur da ben hiç Emre arkadaşımı bırakır mıyım?
Fena mı Salih? Hem karnımızı hem de aklımızı doyurduk.
Yusuf, bilmece gibi konuşuyorsun. Karnımızı kek ile doyurduk. Tamam, peki aklımızı neyle doyurduk?
Aklımızı da bilgiyle doyurduk tabii ki. Öğrendiğimiz her yeni bilgi aklımızın gıdası gibidir.
Gel şuradaki parkta oturalım.
Olur.
Yusuf, sana bir şey soracağım ama bana sakın gülme.
Ne soracağını bilmeden gülüp gülmeme konusunda sana söz veremem ki. Sor bakalım.
Sen hiç aklını gördün mü?
Aa, bak işte bu soruya gülünür. <laughs>
Niye ama?
Şaka diyorum. Biz çevremizdeki her şeyi göremeyiz ki. Aklımız da bunlardan biridir.
Nasıl yani?
Allah'ın yarattıkları arasında insanlardan, diğer varlıklardan farklı özelliklere sahip olanları da var. Melekler nurdan yaratılmıştır. Gözle göremeyiz.
Ama varlıklarına inanırız, öyle değil mi?
Evet, Allah'a inanan onun meleklerine de inanmalıdır.
Bunu nasıl biliyorsun?
İstersen bu soruyu da Melek teyzeye soralım.
Ne? Melek teyze mi? Hani biz melekleri görmezdik?
Akıllım, bu öyle melek değil. Bizim sınıftaki Ayşe'nin annesi Melek teyze. Bak, anne kız karşıdan geliyorlar.
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz teyzeciğim.
Merhaba Ayşe, nasılsın?
İyiyim. Karşıdan gelirken gördüm. Heyecanlı heyecanlı konuşuyordunuz.
Görmediğimiz şeylere inanmaktan, meleklere inanmaktan bahsediyorduk. Melekleri göremeyiz ama varlıklarına inanırız dedim. Salih nasıl diye sordu.
Allah'a inanan onun meleklerine de inanır.
Ben de aynen öyle dedim Melek teyze. Salih bunu nasıl bileceğimizi sormuştu ki sizi gördük. Biz de bu soruyu size soralım istedik.
Madem öyle çocuklar, vaktiniz varsa biz de gidelim. Hem bir şeyler içmiş oluruz, hem de sohbete kaldığımız yerden devam ederiz. Olmaz mı?
Olmaz olur mu? Hele işin ucunda ikram varsa.
Eh Salih, yaptın gene yapacağını. Verin Melek teyze, ben taşıyayım.
Teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz çocuklar. Geçin şöyle oturun. Ben de bu arada içecek bir şeyler hazırlayayım. Daha sonra sohbete kaldığımız yerden devam ederiz. Olmaz mı?
Olur.
Tamam.
Biz de sabahleyin Zeynep ve Hatice ile birlikteydik. Birlikte kahvaltı yaptık, ders çalıştık ve sohbet ettik.
Bizi mi çekiştirdiniz?
Kimseye çekiştirmedik Salih. Arkadaşlıktan bahsettik. İnsanın iyi arkadaş olması ne kadar güzel değil mi?
Arkadaşlarının bilgili olması güzel. Ben bugün yeni ve güzel şeyler öğrendim. Emre ve Yusuf gibi arkadaşlarım olduğu için çok mutluyum.
Ne o, bizi arkadaştan saymıyorsun galiba.
Hiç öyle şey olur mu? Sizler benim en iyi arkadaşlarımsınız.
Evet çocuklar, buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim, afiyet olsun. Yolda gelirken meleklerden bahsediyordum. İsterseniz kaldığımız yerden devam edelim. Bizim de içinde bulunduğumuz şu alemde milyarlarca varlık bulunur. Bunlardan çoğunu gözle görebiliriz. Beş duyu organımızla algılayabiliriz. Güneş, ay, yıldızlar gibi. Dağlar, ovalar, nehirler, ormanlar gibi. Ama bunların yanında göremediğimiz, algılayamadığımız pek çok varlık yaratılmıştır. Aklımızı gözle göremeyiz ama kullanırız. Sevgiyi, acıyı hissederiz ama elimizde tutamayız.
Elektriği de göremiyoruz. Işığı elimizde de tutamıyoruz.
Oksijeni, hidrojeni, azotu göremiyoruz.
Ses dalgalarını ve rüzgarı da göremiyoruz.
Evet, bu kadar göremediğimiz şeyler var. Ama bunların varlığını inkar etmeyiz. Demek ki varlıklar alemi sadece bizim gördüklerimizden ibaret değildir. Melekler de böyledir. Onlar da nurani varlıklardır.
Allah'ın emriyle hareket ederler. Çeşitli görevleri yerine getirirler. Meleklerle ilgili bilgileri Kur'an-ı Kerim'den öğrenebiliriz.
Kur'an-ı Kerim'de meleklerle ilgili neler deniliyor biliyor musunuz?
Bir ayette Allah'ın kendilerine verdiği emirlere karşı gelmeyen ve kendilerine emredilen şeyleri yapan melekler vardır. Bir ayette de o kullarının üstünde mutlak hakimiyet sahibidir. Üzerimize de koruyucu melekler gönderir diyor.
Melek teyze, bir şey soracağım ama Yusuf bana gülüyor.
Neden gülüyorsun Yusuf?
Şaka yaptım. Ben hiç arkadaşıma güler miyim?
Sen onu aldırma. Hadi sor sorunu.
Melekler kaç tanedir Melek teyze?
Hadi gel de gülme şimdi.
Gülme Yusuf, Salih'in sorusu çok güzel. Meleklerin sayısı belli değildir. Ancak Kur'an'da bazı meleklerin ad ve vazifeleri belirtilmiştir. Öğrendiğimize göre 4 büyük melek vardır.
İsimlerini ben söyleyebilir miyim anneciğim?
Tabii ki.
Mikail, İsrafil, Azrail ve Cebrail.
Bu meleklerin vazifelerini biliyor musunuz?
Mikail tabiat olaylarını kontrol eden melektir. Yağmurun yağması, rüzgarın esmesi, ekinlerin yetişmesi onun görevlerinden bazılarıdır. İsrafil, kıyamet günü sura 2 kere üfleyecek olan melektir. Birinci üflemede dünya hayatı sona erecek. İkinci üflemede ahiret hayatı başlayacaktır. Azrail ise eceli gelenlerin canını almakla görevli olan melektir.
En zor vazife Azrail'inki değil mi Melek teyze?
Neden Yusuf?
Azrail insanların canını alıyor. İnsanlar da Azrail'i sevmeyebilirler. Bu yüzden işi zor.
Ama Allah Azrail ve insanlar arasına kaza ve hastalık gibi sebepler vermiştir. Ne diyoruz? Hastalandı, vefat etti veya kaza geçirdi, vefat etti. Doğrudan doğruya Azrail'e kızmayız, kızamıyoruz. Çünkü sonuçta o da görevini yerine getiriyor.
Ben Azrail'i de seviyorum.
Cebrail isimli meleğin görevi nedir anne?
Cebrail Allah'ın buyruklarını, emirlerini peygamberlere iletmekle görevli olan melektir. Ayrıca buna vahiy meleği de diyoruz.
Yine bir sorun var ama...
Kesinlikle gülmeyeceğim. Sen sor. Çünkü sorarsak öğreniriz.
Vahiy ne demek?
Bunu ben de bilmek isterim.
Allah insanlara bildirmek istediği bütün emirleri, yasakları, öğütleri, ahlak kurallarını peygamberlerine Cebrail isimli melek vasıtasıyla iletmiştir. Buna da vahiy denir. Kitaplar da vahiy yoluyla gelmiştir.
Bizim peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ben çok seviyorum.
Tabii ki yavrum, bütün peygamberlerimizi seviyoruz.
Neden anne? Müslümanların peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem değil mi?
Öyle ama peygamberlere iman, imanın şartlarındandır. Allah'a inananlar meleklere inandığı gibi bütün peygamberlere de inanırlar.
Ben de bütün peygamberleri severim.
Allah peygamberleri niye göndermiş Melek teyze?
Ah, galiba Ahmet amcanız geldi. Ben bir kapıya bakıp geleyim.
Bence Allah peygamberleri insanlara yardımcı olması için göndermiş olabilir.
Bence de öyle olabilir.
Hoş geldiniz çocuklar. Nasılsınız bakalım? Buyurun oturun. Oturun. Nasılsın benim güzel kızım?
İyiyim babacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk kızım. Misafirlerim var ha? Ne güzel.
Yusuf, sen sorunu istersen Ahmet amcana sor. Benim biraz mutfakta işim var. Ne dersin?
Ahmet amca, Allah peygamberleri niye göndermiş acaba?
Türkçe, fen bilgisi, matematik gibi içinde çeşitli bilgiler içeren kitaplarınız var. Okulda bunlar sizin için gerekli, değil mi? Ama bu kitapların içindeki bilgileri öğrenmek için neye ihtiyacınız var? Elbette ki öğretmene. İşte Allah da bu dünyada yapmamız gerekenleri bildirmek için kitap göndermiş. Ama bu kitaptakileri iyi öğrenmemiz için de öğretmen olarak peygamberleri vazifelendirmiş. Allah'ı bize tanıtan, iman esaslarını, ibadet şekillerini öğreten hep peygamberlerdir.
Peki ama herkes peygamber olabilir mi?
Hayır yavrum. Bak, bunu bir örnekle size anlatmaya çalışayım. Allah'ın yarattığı varlıklar arasında en seçkin olanı insandır. İnsanda akıl, irade, düşünme gibi üstün özellikler vardır. Bunlar diğer yaratıklarda yoktur. Peygamberler de insanlar arasından seçilmiş örnek insanlardır. Bu seçimi yapan da Allah'tır. Peygamberler yalnız Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara bildirmekle kalmamışlar, örnek bir hayat sürmüşlerdir. Onun için peygamberler doğru olmak, güvenilir olmak, akıllı ve zeki olmak zorundadır. Allah'tan aldıkları mesajları olduğu gibi insanlara iletmekle görevlidirler.
Ahmet amca, kaç tane peygamber var?
Şimdi de sayılara taktın Salih. Ama bunu ben de bilmek isterim doğrusu.
Kur'an'daki ayetlerde peygamberlerin sayısı tam olarak belirtilmemiştir. Allah, Kur'an'da her millet ve topluluğa peygamber gönderdiğini bildirmiştir. Kur'an'da açıkça adı geçen 25 peygamber vardır.
Ben bazılarının isimlerini biliyorum. Ben sayayım mı babacığım?
Say bakalım.
İlk peygamber Hz. Adem, son peygamber Hz. Muhammed. Sonra Hz. İdris, Hz. Nuh, Hz. Salih, Hz. İbrahim, Hz. İsmail, Hz. İshak, Hz. Yakup, Hz. Yusuf, Hz. Harun, Hz. Musa, Hz. Davut, Hz. Eyüp, Hz. Süleyman, Hz. Yunus, Hz. İlyas, Hz. İsa. Başka hatırlayamadım.
Bunları aklında tuttuğun için seni tebrik ederim. Diğerlerinin ismini de ben söyleyeyim. Hazreti Hud, Hazreti Lut, Hazreti Şuayb, Hazreti Zülküf, Hazreti Elyasa, Hazreti Zekeriya ve Hazreti Yahya.
Demek ki biz bütün bilgileri kitaptan öğreniyoruz.